Elleriyle çıkardılar onları. Bizim gençlerimiz çıkardılar. Hiç ağzını burnunu ekme eğme öyle. Sen gittin mi deprem alanına? Gittin mi? Gördün mü o yıkıntıları? Altında kalanları gördün mü? Ağzını burnunu böyle eğerek olmuyor yani.
Senin haklarını da onlar koruyor, biliyor musun?
Evet. Senin haklarını da savunuyorlar o İçişleri Bakanlığı'na karşı.
Buradakiler yardım malzemesi topluyorlar.
Evet. Sadece koli topluyoruz.
Ne yapıyorsunuz orada ya?
Sadece nasıl döversiniz o çocukları ya?
Ne yapıyorsunuz ya?
Bu kadar humanist çocukları nasıl döversiniz? Ayıp yani. Ayıp. Yuh size yani. Hakikaten şu üniformanın altında yuh size artık yani.
İnsanlar depremzedeler için yardım topluyorlardı buraya.
Gece gündüz çalıştılar be.
on on beş gündür duş almadan, tuvalet olmadan orada yardım ettiler. Hiçbirinin kan bağı yok, hiçbiri Hataylı değil, hiçbiri Maraşlı değil, hiçbiri Malatyalı değil. Sadece insanlar, sadece insan oldukları için yardıma gittiler. Ne yaptılar? Kızılay çadır sattı diye protesto ediyorlar. Hepimiz ediyoruz bu devleti protesto. Hepimiz ediyoruz.
Yeter artık be, buramıza geldi be.
Yeter ya. Hepimiz protesto ediyoruz. Yeter. Kızılay'ınız da yeter.
Siz kendi halkınıza böyle doğrultuyorsunuz.
Afa, afatınız da yeter yani.
Gencecik adamlarsınız be.
Evet. Yazık. Hiçbiriniz Hataylı, Maraşlı, Malatyalı değil misiniz?
Gencecik adamlarsınız.
Hiç.
Robota döndürmüşler sizi, robota.
Hiçbirinizin yakını o enkazlarda kalmadı mı?
İnsanlıktan çıkmışsınız.
Hiçbirinizin yakını o enkazların altında değil miydi?
Robota dönmüş yüzleriniz be.
Hiçbiriniz seyretmediniz mi o çocukları? O enkazdan bacağı kopuk çocukları seyretmediniz mi? kırk sekiz saat, yetmiş iki saat sonra çıkan ölen çocukları seyretmediniz mi? Hiç vicdanı sızlamadı mı sizin? Neyi savunuyorsunuz? Hangi ülkeyi, hangi devleti? Bu çocuklar kırk sekiz saat, on beş gündür, yirmi gündür orada aç susuz, duş olmadan, yemek olmadan yardım ediyorlar. Neyi engellemeye çalışıyorsunuz? Kızılay çadır vermezken biz kendi paralarımızla çadır alıp gönderdik o bölgeye. Biz kendi paralarımızla yemekler gönderdik o bölgeye. Neyi engelliyorsunuz? Neyi içeriye atıyorsunuz? O çocukların hangisinin suçu var ya? Hangisi devlet suçu, hangisi terör suçu işledi?